Acizin tarifini Efendimiz şöyle yaptılar. Aciz olan kimse nefsini tabi kılar. Neye? Hevaha, hevesine. Yani hevesinin peşinden giden acizdir. İşe yaramayan, bir iş yapmayan, tembel, başkasına yük gibi görülen o kimse nefsinin peşine giden, nefsini hevasına tabi kılan. Heva neyi ister? Günahları ister. Tatlı gelir ona. E, zinadı, fuhuştu, gayrimeşru ilişkilerdi, yalandı, efendim böyle para nereden gelirse gelsin, haram helal fark etmez, Allah'ım ver bana ben yerim diye o düsturda olan kimsenin o tavrının, hevanın, nefsin hoşuna gider onlar. Ama bir kimse nefsinin kötülüklerine engel olursa, nefsine hakim olursa, hevaya tabi olmasına engel olursa o akıllı kimsedir. Ancak nefsini hevaya tabi kılırsa aciz kimsedir. Hevanın peşinden giderse, günahın peşinden, haramların peşinden, Rabbimizin ve Kur'an'ın ve Peygamberimizin razı olmadığı yolda işler peşinde giderse o kimse aciz kimsedir.